Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. 2023 tayfa olarak öge sorularını çözelim mi diye başlık açmışım ki yeni nesil cümlenin ögeleri soru çözümü ve Akif Hocam kanalında sürprizlere açık ol her zaman. Ve tabii bilgi yarışmalarımız falan da başlayacak. Bu arada bundan bahsetmiş olayım dostlar. Akif Hocam kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Bir de tabii videoları beğenip de yorum yaparsanız çok daha mutlu oluruz. Çünkü YouTube algoritması böyle, yani bizim birazcık daha ön plana çıkabilmemiz için sizin biraz bunları böyle beğenmeniz vesaire gerekiyor. Videoları en azından bir emek harcıyoruz diye bakabilirsin olaya. Can dostlar, hazır mısınız? Hadi başlayalım isterseniz ve hemen sayfanı çevir hocam. İş başında olalım, işimizi ilerletelim hocam. Tabii ki. Can dostlar, bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir soru, olumsuz soru kökleri önemli. Şimdi ÖSYM biliyorsunuz yani böyle ne yapıyor? Biraz işin içine ad tamlamasını vesaire bir şeyleri de sokuyor. Yeni nesil dememin sebebi de bu. Dolayısıyla özne, sadece özne değil, zamir, sıfat tamlaması falan gibi yani diğer konulardaki bilgilerimizi de birazcık tarıyor doğrusu. Can dostlar, şimdi öncelikle böyle bir soru sorulduğunda hemen ögelerini ayıralım ki sıkıntımız olmasın. Çünkü bir göz attığımız zaman şıklara özne bir ad tamlamasından oluşmaktadır falan filan diyor. Peki kapatmak değildir cümlenin yüklemi değil mi? Gayet tabii hocam. Ne kapatmak değildir? Eleştirmenin ve eleştirinin görevi. Dolayısıyla burası özneymiş. Peki devam ediyoruz. Sanat yapıtının bizimle kendi arasında oluşturduğu mesafesini neyi sorusuna yanıt veriyor. Sanat yapıtının bizimle kendi arasında oluşturduğu mesafesini. Hocam niye sen bunları böyle bütün alıyorsun? Çünkü dık dik gibi bir sıfat fiil eki varsa kendinden önceki sözcükleri ta ki virgüle kadar çekip alıyor ve dolayısıyla burası komple belirtili nesne olarak karşımıza çıkmış. Şimdi özne bir ad tamlamasından oluşmaktadır. Eleştirmenin görevi, eleştirinin görevi, evet doğru. 3 ögeli bir cümledir. 1, 2, 3 tane ögesi var. Yüklem de dahil. Bütün kara kıtaları Afrika'da dahil diyor ya şair. Dolayısıyla 3 ögeli bir cümledir. Cemal Süreyya'ya selam saygılar diyeceğim ama rahmetli nur içinde yatsın. Evet, belirtili nesne bir sıfat tamlamasıdır. Bakalım belirtili nesne sıfat tamlamasıymış. Biz belirtili nesneyi bulmuştuk. Nasıl mesafe sanat yapıtının bizimle kendi arasında oluşturduğu mesafe şeklinde bir sıfat olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla dık dik sıfat fiil eki de bizi destekliyor. Belirtili nesne bir sıfat tamlamasıdır. Gerçekten doğru hocam. Nesnede farklı türde adılar vardır.
Şimdi biz diye bir zamir gördüm. Kendi diye bir zamiri de gördüm. Peki hocam yani bizle kendi birbirinden farklı zamirler mi? Gayet tabii biz kişi zamiriyken KZ diyelim. Dönüşlük zamiri DZ diyelim. Ve dolayısıyla nesne farklı türde adıllar almış, tamamdır diyoruz. Yüklem birleşik fiilden oluşmaktadır. Hayır, neden? Çünkü mesela bize Akif Hoca yardım etti dediğiniz zaman yardım etti kendinden önceki sözcükle birlikte ele alınabiliyor veya anlaşabiliriz, anlaşabiliriz şeklinde olunca da ne oldu can dostlar? Anlaşmak ve bilmek gibi iki sözcükten oluştuğu için birleşik fiil diyebiliyoruz. Maalesef bu değil edatıyla oluştuğu için birleşik fiil değildir. Cevap Edirne can dostlar. Birinci sorunun cevabı Edirne'ymiş. Peki devam et hocam bakalım. Umarım her şey yolundadır, güzel gidiyoruzdur. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor, yine yuvarlak için alalım. Böyle de yani şunu unutmayalım, yani böyle yuvarlak için almazsak belki algımız kapanır falan filan, o soruyu hatalı çözeriz, aman biz bunu istemiyoruz. Cumhuriyet döneminde yayımlanan toplumsal nitelikli anıların ana konularından biri Kurtuluş Savaşı'dır. Efendim Kurtuluş Savaşı'dır cümlenin yüklemidir. Doğru hocam. Ne Kurtuluş Savaşı'dır efendim? Cumhuriyet döneminde yayımlanan toplumsal nitelikli anıların ana konularından biri. Ödödön ödödö pozisyonu var hocam, dolayısıyla özne. Özne ve yüklemden oluşuyorsa temel ögelerden oluşmaktadır diyebiliriz. Temel ögeler neydi? Hocam özne ve yüklemdi. Doğru. Ve özne ve yüklem olarak şöyle yazdık temel ögeleri. Bu da doğruydu. Yüklem bir ad tamlaması. Evet, neden? Çünkü ne savaşı? Kurtuluş Savaşı, Kurtuluşun Savaşı diye de belirtili hale de dönebiliyor. O halde yüklem bir ad tamlamasından oluşmaktadır, doğru. Özne zincirleme ad tamlamasıymış. Bakalım. Efendim Cumhuriyet döneminde yayımlanan toplumsal nitelikli anıların ana konularından biri. Ödüdün ödüdü. Anıların, bakınız efendim. Can dostlar, anıların, evet, ana gibi bir sıfat araya girmiş olabilir. Konularından biri. Evet. Dolayısıyla yani hıdıdın hıdıdı derken şunu demek istiyoruz. Anıların konuları, sonra konularından biri. Dolayısıyla bu ın in yerine de geçiyor. Yani beraber bir zincirleme oluşturuyorlar. Araya sıfat girebilir zincirlemelerde. Özne bir zincirleme ad tamlamasıdır. Gayet tabii doğrudur. Ha, hocam ayrıca sıfatlar falan da vardı, olsun. Özne'de işaret zamiri ve belgisiz adına yer verilmiştir. Can dostlar, biri diye bir belgisiz adıl var mıydı? Gayet tabii ki belgisiz adıl vardı. Peki Diğer adı neydi? İşaret. Şurası göz göze geldiğimiz yer. Burası seninle ilk sohbetleştiğimiz mekan. Efendim onun rengi biraz garip dediğiniz zaman yani şu bu o gibi herhangi bir işaret zamiriyle karşılaşıyor muyum? Hayır. O halde evet yarısı doğru olabilir ama yarısı yanlış. İşaret zamiriyle ilgili bir problem var. O yüzden cevap Denizli can dostlar. Şöyle yuvarlak içine alalım. Bir de özne sıfat fiil grubu var mıymış öznede? Bir de ona bakalım isterseniz. Yayımlanan en an sıfat fiil eki, dolayısıyla kendisinden önceki tak tak sözcükleri de çekip alabiliyor. Yani 1, 2, 3 sözcük birlikte olunca bir öbek oluşturuyorlar. Ve anası mezar dikecekmiş eklerinden birisi sıfat fiil. Dolayısıyla cevap Denizli, gerçekten Denizli. Peki bir soru daha halloldu. Çok iyi gidiyoruz değil mi can dostlar? Evet, iyi gidiyoruz hocam. Üçüncü soruda diyor ki efendim aşağıdaki cümlelerden hangisi ögeleri ve ögelerin dizilişi bakımından? Şimdi böyle bir soru sorulduğu zaman ögeleri ve ögelerin dizilişi, yani yüklem sonda mı değil mi diye de bakmak gerekiyor. Hakikaten yüklem sonda. Şimdi ögelerini ayırıyoruz. Geçiriyordu cümlenin yüklemi, çalıştığı şirket için her dakikasını verimli bir şekilde geçiriyordu. Kim? O gizli özne. Efendim gizli özneyi alabiliyor muyum? Hayır. Neden? Çünkü gizli özne cümlenin asli bir unsuru değil. Şu anda beni mesela resimde, fotoğrafta, sağda solda görmüyorsun ya. Hani radyocu gibi bir havamız var şu anda. Hani geriye çekilmişim, bazen kendimize gösterdiğimiz oluyor dostlar. Dolayısıyla beni varsayabilir misin? Sadece sesim var. Ellerimde <laughs> gözüküyor bu arada tabii ki de. Çalıştığı şirket için, kim için, ne için, çalıştığı şirket için. Dolayısıyla edat tümleci her dakikasını neyi geçiriyormuş? Her dakikasını belirtili nesne. Efendim nasıl geçiyormuş? Verimli bir şekilde geçiriyormuş. Dolayısıyla zarf tümleci. Yani edat tümleci nesne ve zarf tümleci yüklemden oluşmaktaymış. Son yaşananları iyi bildiği için her sorunu kendisi çözüyordu. Çözüyordu cümlenin yüklemi. Kim çözüyormuş efendim? Kendisi o değil bu sefer. Gizli özne değil. Kendisi öznesi, cümlede bizatihi var. Son yaşananları iyi bildiği için niçin sorusuna yanıt verdiğinden zarf tümleci neyi her sorunu belirtili nesne olarak karşımıza çıktı. O halde burada evet, yani başlangıç itibariyle için falan olduğundan biraz aldatmaya dönük bir eylem var. Hocam sen bizi aldatmaya mı çalışıyorsun? Hayır, yani bu değil. Ya bu olmuyor. Ona göre çevre kirliliğini bazı küçük eylemlerle çözebilirmişiz. Çözebilirmişiz cümlenin yüklemi. Ki biz gizli özne. Oo güzel. Efendim dolayısıyla ona göre, kime göre, neye göre, ona göre edat tümleci. Aynen yukarıdaki gibi herhalde bu. Çevre kirliliğini neyi çözebilirmişiz? Çevre kirliliğini belirtili nesne. Nasıl bazı küçük eylemlerle, bu da nasıl yanıt verdiğinden zarf tümleci. Valla cillop gibi diyor yani.
Bir öğrencim var cincik gibi hocam diyor. Dolayısıyla <laughs> hani yöresel bir tabir tabii ki. Biz de ona göndermede bulunmuş olalım buradan, saygı selamlar. Efendim dolayısıyla zarf tümleci, edat tümleci, nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmakta. Cevap Bursa'ydı. Hocam diğerlerini de lütfen çözer misiniz? Tabii ki yalnızlık duygusuyla bazı güzellikleri orada bıraktı. Bıraktı cümlenin yüklemi kim? O gizli özne. Neyi, neyle efendim? Nasıl? Yalnızlık duygusuyla. O yüzden zarf tümleci olur. Bazı güzellikleri neyi? Vallahi hep böyle nesne ortaya denk gelmiş, güzel. Nerede bıraktı? Orada dolaylı tümleç. O yüzden bu da olmuyor. Peki devam ediyorum. Senin için duygu denizini rüyasında aşmış. Aşmış cümlenin yüklemi kim? O gizli özne. Kim için? Senin için. Edat tümleci. Duygu denizini aşmış. Neyi? Duygu denizini. Belirtili nesne. Nerede? Rüyasında. Dolaylı tümleç. Dolayısıyla bu da olmadı. Yani benzerlikler var ama yok. Öge dizilişi olarak aynı olmadı. Dijitalleşme. Hocam konuşamadın. Ne oldu? Rengin soldu falan. Dijitalleşme dünyasına göre bu işler çok önemliymiş. Önemliymiş cümlenin yüklemi. Ne efendim önemliymiş? Bu işler özne. Ne kadar önemliymiş? Çok. Zarf tümleci kime göre, neye göre? Dijitalleşme dünyasına göre edat tümleci. Valla yanlış anlaşılmasın. Tabii bunların hepsini ben kurdum da bayağı da profesyonel kurulmuşa benziyor hocam. Arada da kendini övüyorsun ya. Bizi hasta ediyorsun diyebilirsin. Hasta olma canım arkadaşım. Ne yapalım, sen yorum yazmayınca biz de kendi kendimize çalıp oynuyoruz. Evet can dostlar, bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu sefer olumsuzlukla ilgili bir durum söz konusu değil. Yine olumlu bir durum söz konusu. Aman ne olur ben seni biraz sonra arayayım. Ne zaman videoya başlasam birisi arar ya. Efendim bu cümlenin ögeleri hangisidir? Sanat belirli bir tarz gerektiren bir alan olduğundan sanatçı da üslup sahibi biridir. Efendim üslup sahibi biridir cümlenin yüklemi. Kim ne? Sanatçı. Özne biraz aldatıyor değil mi buradaki virgül? Halbuki o virgülü böyle sırf hile olsun diye koymuş Akif Hoca. Üslup sahibi biridir. Niçin? Sanat belirli bir tarz gerektiren bir alan olduğundan. Ya biraz sonra arayacağım seni kardeşim. Yani rahatsız etme bizi. Dolayısıyla niçin sorusuna yanıt verdi. Zarf tümleci. Yani zarf tümleci özne yüklem olarak karşımıza çıkıyor. Özne, özür dilerim. Zarf tümleci özne yüklem. Zarf tümleci, ya buraya da böyle sıfır koyar gibi bir şey olmuş. Yani onu silmeyi unutmuşum herhalde. <laughs> Bir hata yapmışım yazarken. Böyle şeyler olur. Cevap Ceyhan'mış can dostlar. Evet, tamlamaları bölemiyorduk. O yüzden bütünsel olarak ele aldık. Ve buradaki D'da biraz sonra arayacağım ben seni kardeşim. Ya ısrarla arıyor ya. Bu insanlar niye böyledir? Evet, şimdi Can dostlar, aşağıdaki cümlelerden hangisi bu cümlenin ögelerinin dizilişiyle özdeştir? Akıllı telefon aklımızı başımızdan alıp zamanımızı sihirli bir dünyanın içinde geçiren bir teknoloji harikasıdır. Vay, bu cümle de güzelmiş ha. Hocam kendi cümlelerine de aşık oluyorsun bazen ya. Hangisi özdeştir diyor. Aklımızı başımızdan alıp zamanımızı sihirli bir dünyanın içinde geçiren bir teknoloji harikasıdır. Biraz sonra arayacağım kardeşim ya. Niye bu şekilde yapıyor insanlar ya? Efendim şimdi aklımızı başımızdan alıp zamanımızı sihirli bir dünyanın içinde geçiren bir teknoloji harikasıdır cümlenin yüklemi. Kim ne? Akıllı telefon özne. Özne ve yüklemden oluşan bir cümle bu. Yani böyle biraz çok fazla kelime olunca özne ve yüklemden de oluşuyor olabilir. Biraz bunu düşün. Ki eğer burası adsa, yani yüklemde bir ad varsa o zaman böyle hani bir tamlama falan var mı diye bakmamız gerekiyor. En az sıfat fiil eki de var. O da kendinden öncekileri virgüle kadar çekip alıyordu can dostlar. O yüzden böyle bütünsel alındı. Şimdi bakalım yazarların kaleme aldıkları eserleri dilin kullanım olanaklarını festivale çevirir. Efendim çevirir cümlenin yüklemi. Ne? Yazarların kaleme aldıkları eserleri neyi çeviriyor efendim? Dilin kullanım olanaklarını nesne neye çevirir? Festivale, dolaylı tümleç çuval olmadı. Eşsiz bir manzara çocukluğumuzun gizemli bahçelerine açılıveren bir anıyı çağrıştırır. Çağrıştırır cümlenin yüklemi. Ne eşsiz bir manzara özne çocukluğumuzun gizemli bahçelerine açılıveren bir anıyı neyi sorusuna yanıt verdi belirtili nesne. Bu da olmadı. Sevda iklimlerinde yetişen esrarengiz çiçekler bazı kabulleri çoktan içine çekmiş bir güzelliktir. Bazı kabulleri çoktan içine çekmiş bir güzelliktir cümlenin yüklemi. Neden? Çünkü tamlama var. Nasıl bir güzellik? İsme sorulan nasıl sorusuna yanıt veren sıfattı. Sevda iklimlerinde yetişen esrarengiz çiçekler ise özneydi. Vay! Özne ve yüklemden oluşan bir cümleymiş. Cevap Ceyhan'lı can dostlar ama yine de bir bakalım diğerlerine de. Yaşamın anlamı üzerine tartışmalar bizi tedirgin eder. Tedirgin eder cümlenin yüklemi. Ne yaşamın anlamı üzerine yapılan tartışmalar diyecekmişiz de herhalde orayı unutmuşuz. Neyse önemli değil. Özne kimi, bizi, nesne, kültürel yaşamın sayfaları insana farklı tecrübeler yaşatır. Yaşatır cümlenin yüklemi, kültürel yaşamın sayfaları yaşatan kim ne, özne, kime yaşatır efendim? İnsana dolaylı tümleç farklı tecrübeler yaşatır. Ne sorusuna yanıt verdi. Dolayısıyla nesneydi falan. Yani yukarıdakiyle aynı olmadı. Çünkü yukarıdaki özne ve yüklemden oluşmaktaydı. Can dostlar, Ceyhan cevabı doğru cevapmış demek ki. Evet, beni sabırla dinlediniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Efendim çeşitli işlere imza atmaya devam edeceğiz. Pek yakında edebiyat ve magazin kısmından yola çıkarak çok önemli, çok güzel bir söyleşi yapacağım. Sıddık Bey'le, Sıddık Akbayır'la. Efendim tanıyanlar bilirler, dünya kadar kitabı olan arkadaşımız, hocamız, saygıdeğer araştırmacı.
Kendine iyi bak. Esen kal canım arkadaşım.